Ayna kırıldı. Kırılırsa kırılsın, umurumda bile değil ya. Ben bu evi terk ediyorum. Yeter ya, bir daha bu evde duranın ben.
Nereye gidiyorsun?
Hadi bakalım. Oo. Şu yeni aynayı takayım ya. Oh. Şimdi bu aynayla değiştireyim. Şunu bir şuraya bırakayım. Heh. Şu kırık aynayı şu kenara atayım ya. Şimdi e, şu temiz aynayı bir takalım. Lan! Allah'ım gitmedi mi şu? Çabuk çabuk, nerede bu, nerede bu? Nerede bu ya? Hop! Neredesin? Aha gördüm. Lan! Ne yapıyor lan bu? Be. Has, nereye kaçacağım?
Ya girdiğim yere bak ya.
Neredesin?
Burada burada. Allah'ım ne zaman kurtulacağım ben, ne zaman kurtulacağım? Yaklaştı. Al sana. Oh tamam, görmedi. Görmedi.
Neredesin?